Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La teşribil hamre fe inna miftahu kulli şerrin. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İçki içmeyin çünkü o bütün kötülüklerin anahtarıdır. Bir insan kendisinde asla böyle bir şey yapmayacağını düşünüp aklına geldiği zaman ayıpladığı, kalben buğz ettiği, birisine gördüğü zaman o kişiyi uyardığı, kötü olan durumları içki içtiği zaman aklını kaybedip, kendini kaybedip bu durumlara düşebiliyor. İçki insanın sadece maddi değil, bedeninde sıkıntı veriyor. İnsan onu almak için para verip maddi sıkıntıya giriyor. Hem de Allah Teala ona sapasağlam verdiği organlarını mahvediyor. Şeytan bazı insanlara, hatta insanların çoğuna şöyle vesveseler veriyor. Zaten ölmeyeceğiz mi? Ha kanserden öldük, ha sirozdan öldük. Zaten sonuçta öleceğiz. Bu yanlış bir düşüncedir. Dünyada nasıl yaşarsak o şekilde ölürüz. Nasıl ölürsek o şekilde diriliriz. Biz dünyada kötü yaşarsak kötü ölürüz. Kötü ölürsek de kötü diriliriz. Eğer dünyada kötü yaşarsak dirildiğimiz zaman Allah Teala bize soracak. Ben sana tertemiz karaciğer verdim. Ben sana sapasağlam organlar verdim. Sen bunları neden mahvettin? Benim yolumda harcamadın. Neden onları haram yolda harcadın diye bize hesap soracak. Biz de bu sorulara karşı cevap verebilmek için Allah Teala'nın emir ve yasaklarını tutup nehyettiklerine gitmeyeceğiz. Nehyettiklerinden uzak duracağız. Bizleri emirlerini tutup nehyettiklerinden kaçabilenlerden eylesin. Ve minallah tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.